Bir anım var ki hiç unutamıyorum. Bu anım da boyun ağrısı kendisini tedavi ederken bu zamana kadar, buraya kadar geldi, kendisi söyledi ki o kadar yerlere gittim ki dedi. Fakat kesinlikle boyun fıtığı, kesinlikle ameliyat, kesinlikle de olmadan da bu tedavi olmadan da ameliyat olmasan düzelmezsin, felç olacaksın diye konuştuğunda ben bu kişiyi, bu hastamı tedavi ettiğimde kendisinin ne kadar rahatladığını, ne kadar kendisinin mutlu olduğunu gördüğümde benim babamın bize vermiş olduğu, kazandırmış olduğu bu mesleğin ne kadar değerli, ne kadar insancıl, ne kadar böyle merak edilecek değil de bizi heveslendirecek bir önemli bir meslek olduğunu orada anladım ki insanları mutlu etmek, sağlıkta mutlu etmek, hele hele yaptığımız bu branşı mutlu etmek kadar bizi mutlu eden, gerçekten beni mutlu eden de hiçbir şey olmadı. Bunu hiç unutamıyorum ki o aslanın yıllar sonra bizlerle paylaşmış olduğu bu sağlığın karşılığında mutlu olduğunu hiç unutamıyorum ve bize bu mesleğe tekrar aynı şeyi söylüyorum. Babam Şevket Başol'un bize kazandırmış olduğu bu meslekten dolayı kendisine uzun ömürler ve kendisinin bizlere bu uzun ömürler içerisinde de daha öğretecek çok şeylerin belki de olduğunu yavaş yavaş bunları daha iyi şekilde anlıyoruz. Kendisine Allah'tan sağlık diliyorum. Teşekkür ederim.